Bu ne yapıyor lan burada?
Ben videoyu açtım bu arada. Yavaş oynayalım. Gelin. Girelim.
Ben yayına
Giriyoruz mu?
Girdim abi.
uğraşıyorum.
Tamam, giriyorum. Bomba bendeydi. Kuruyorum hemen. Şöyle açığa kuruyorum.
Heaven var. Heaven var.
Orada Arda adam var ha. Dikkat et.
Gitme gitme hiç gitme.
Aa.
Aa, yukarıdaymış Arda ya.
Abi o niye bizim önümüze geldi ya?
Temizlememişsin.
Abi var diyorum, bir de sen bakmıyorsun ama ne yapayım?
Ya ama ben bombayı kurduktan sonra elime silah gelmiyor ki.
Oğlum siz ne ara niye rushladınız?
Enti enti güzel ya.
Şurada niye öldünüz oğlum?
Benim hatam.
Ben orada ne?
Arda yukarı baktı, aşağı indi. Ben dedim temiz. Zaten bombayı kurdum hemen.
Adam var dediniz, ben o yüzden indim.
Tamam sakin.
Atıyorum hemen. Nokları gene.
Ben sadece skill aldım. Skill'leri de kullanmayacağım. Buran silah düşürmeye oynamamız lazım. Shift oynayın bence.
Hadi bakayım git oğlum.
Sayda girmekle uğraşmayın.
Attım ben şeyleri ya. Girin. Koş.
Tamam girin o zaman, ben kill
Ben de attım.
Koş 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 koş.
düşürmeye oynayacağım. Kill almaya.
Burada bir yerde chamber var ha.
Heaven, Heaven var.
Bak şimdi kurdum. Geri çıkın. Burada oynayalım.
Evet, post plant oynayın.
Heh.
Arkaya baksın biri. Ben bu window'u aldım.
Aynen sen orayı tut. Biz de yukarıya bakalım.
Ben hemen açtım.
Çözdüm.
Adamlar gelmişler buraya. O kadar geri çıkmayın ama lan.
Tamam.
Tamam bekleyin, flash'ımla oynayacağız. Göstermeyin. Ama şunu vurmanız lazım.
Kör oldum. Ay a.
Bak adam şu kutunun altında ha. Yukarıdakiler.
Çözüyor çözüyor.
Oğlum hiç silah düşüremedik ya. Hatalı oynadık.
C'yi attığım gibi Neon'la birlikte koşun.
Ben midden oynamaya çalışacağım.
Ya gitmedi ya.
Atıyorum C'mi.
At abi.
Reyna var, dikkat edin. Yakın var.
Sol yok.
Ah be.
Dönelim dönelim dönelim. Dön dön. Şey Can, sen hiç ses yapma.
Arkadan geliyorlar.
Kal orada, sen hiç ses yapma.
Aynen sen.
Düşür oradan birini.
Birazcık canın var mı?
Mid var.
Yok tabii. Eyvallah, tamam tamam. Silahım yok haberin olsun.
Çok iyisin. Çok iyi oğlum.
Hemen kurun, hemen kurun, hemen kurun.
Helal lan.
C T'den dönecek büyük ihtimalle.
Burada.
Oğlum.
Geliyor.
Tamam gitmeyin. Tamam
Kaç vurdun?
Be.
Neon'a kaç vurdun?
gitmeyin gitmeyin. Cross'lu kalın.
kırk yedi abi.
Geliyor önüne. Dikkat et.
Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Vandal var.
Isıracağım.
Çıktı, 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 çıktı. Tamam.
Helal şimdi.
Helal. Benim silahım
Oğlum ısıracağım diyorum.
Silah, silah olmayan
yok.
Niye oynuyorsun?
varsa alsın.
Adam ben oynamadım. Ben sandım şurası şuraya kadar gittim. Gidem sonra köşeye kaçamadım.
Ne yapıyoruz Göktuğ?
Tamam, ben o zaman yalandan bir A'ya bir tane sumak atıyorum.
Adamlar pushlasın. Aynen. Düşürdüğümüz yere gireceğiz ama ses yapmayın hiç.
Yalandan bir sumak attım oraya, kafaları karışsın.
Çiftle oynuyorum.
Mid'de operatör var. Göstermeyin. Hiç peek alma abi. Smoke da harcama.
Adam gördüm. Heaven'da var.
Smoke'ları attım ya.
Abi mid'e atmayaydın keşke ya. Mid'den giremeyiz. A P var.
Arka geliyor.
Önümüze çökmesin. Ben bu silah.
Tamam yavaştan A'ya doğru gelin.
A'ya doğru gelin aynen.
Ben geldim bile.
Ben lazım kanka.
Gel.
Shift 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 shift.
Koş koş biraz koş. Şuraya kadar koşabilirsin.
Ultim de var bu arada.
Tamam.
Mid var.
Galiba midden geliyor.
Arka geliyor, mid geliyor, mid geliyor.
Koşuyorum.
Koş abi.
Bir de okum var, koş. Can lazım.
Vuruyorum hızlıca.
Bitti abi.
Tamam sen in aşağı in. Bitti can. Burası geldi.
Ben arkaya bak.
Buradakini vurdum.
İki tane bende var.
Sen full arkaya bak, burası bende.
Reyna H S'li.
Arkaya bak sen.
Bende üç. Burada Las burada. Helal.
A W P var. A W P'yi aldım.
Al abi oynarız.
Al al al.
Birisini al, vereyim. Yine shift'le oynuyoruz. Ölmeyin. Bir tane yalandan smoke atacağım. A öldü.
Görüş attım.
Chamber T P'sini kullandı.
A öldü bir şey değil mi? A'ya girelim bence.
Bir saniye.
Güzel.
Heaven var. Heaven var.
Biri burada.
Açılayım mı?
Ultimi kullanacağım. Yavaş oynayın, açılmayın. Bak iki kişi, iki kişi midde. Lan biri mid geliyor.
Bak burada Şerif var.
Berkay arkanda biri. Şuradan gelecek.
Tamam, tamam sakin.
Benim çok iyi. Tamam ulti gösteriyor. Peşinden gidin. Tamam burada.
Adam arkamdaymış lan.
Çok iyi.
Ben ne yapacağım artık ya?
Vuramadı beni.
Abi hayatını kurtardım.
Fark ettin mi?
Çok iyi.
Oğlum ben adam göremiyorum ya.
Elinize sağlık.
Ben de diyorum ulti bir yerde kesildi. Niye devam etmiyor? <laughs> Arkamdaymış meğersem.
Bir şeyler salsanıza.
Hayatını kurtardım abi.
Ha vallahi. Smoke'larımı atıyorum, hızlı girelim bence.
Ha.
Açığa kuruyorum bombayı. Dikkatli oynayalım. Yakın bir adam var ha.
Burası sıkıntı.
Reyna buradan gelecek. Bomba açıkta değil mi? Tamam. Güzel.
Ha açıkta sen.
Tamam bu roundu kazanacağız.
A
Yok abi ben drone'la işaretleyeyim, sen buradan duvar arkası vur.
Aç Push almayın. Heaven'a gösterme. Heaven'a gösterme Can. Ben crossluyum Heaven'la. Gösterme. Hiç oraya gösterme sen.
Tamam.
Şuradan oyna.
Ah lan beni vurdu.
Benim canım yok.
Şurada.
Al, arkana aldım.
Şurada.
Arka geliyor, arka geliyor.
Tamam.
Burada burada.
Çok iyisin oğlum. Çok iyi.
Of çok iyi.
Bu kadar basit.
Tamam tamam. Güzel oldu. Benim ultim var bu arada ha.
My boy, my boy.
Bir
Abi altıma C alsana direkt.
A
Spike bendeymiş ya. Şey Spike alsana benden.
Al-
Can lazım Göktürk.
Gel. Bence burayı zorlamayın, dönelim.
Orada adam var ha. Taradım bayağı. Ultimi atıyorum. Yukarıya.
Altı canım var.
Helal oğlum.
Altı canım var.
E S geldi mi?
Arka mı?
Gösterme gösterme buraya gösterme orada.
Arka bende.
Ben görüş almak için etrafı geziyorum. Aa, adam A F K'ymış.
Çok iyi. Koşun hemen smoke'larımı atacağım yine. Al C'yi de attım. Hızlıca gireriz. Açığa kuruyorum bombayı yine. Kurdum bombayı. Ufaktan geri çıkıyorum.
Tam mid'e gösterme, mid bende.
Attım smoke'unu oraya. Oraya ben bakayım istiyorum. Bu büyük ihtimal A'dan gelecek.
Ananı korktum lan.
Cigaram cigaram.
Neyse gördün Can.
Burada.
Can e, çıkabilirsin şu an
Gösterme abi.
Memleketim
birime bakıyor.
karanfil kokuyor.
Kayboldu.
Lan misledim ananı sikim, A P'yi al. Orospu çocuğu oturmuş, vuramadım ya.
Şey diyeceğim. Hemen A'ya smoke'larımı düşüyorum.
Ha gölge.
Yine aynı şekilde perdeni at. C'mi atayım.
Ben midden oynayacağım yine A P ile.
Abi C atsana.
Ya bak.
Ah lan.
Allah'ım saçma sapan ölüyorum.
Gelmediniz mi? Göremedim. Kör oldum.
Bu ne oğlum?
Bunlar iyi oynadılar ya.
Oğlum.
Ha gene saçma sapan kafa yedim ya.
Can adam yanına T P olmuş adam.
Ne?
Oha hile, net hile.
Yapma.
Bu adam açtı mı? O ne o amına koyayım ya öyle. Orospu çocuğu. beş kilim var, bana t-back yapıyor amına koyayım.
Yine aynı şekilde smoke'larımı düşüyorum.
Göktürk ben şuradan oynayayım mı Göktürk? Buradan oynayayım mı?
Oyna oyna.
Ama O P bakabilirim.
Ama A P'leri var. Peek almıyor kimse.
Abi. Ne yapıyorsunuz? Aha adam şeyde.
Biri burada.
Vuruyorum. Dikkat edin.
Kutu, kutunun orada biri vardı. Arkaya baksın biri. Biri arkaya dönsün. Arka geliyor.
Kanka Neon açtı. Yemin ederim ki Neon açtı.
Çok iyi.
Ben onu aldım. Tamam. Sakin oynayın.
Heaven bende. Gösterme bana.
O kutunun arkasında ha.
Şey yakınında.
Hani orada.
Heaven, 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 Heaven.
Yukarı çıkmış.
Sevleyecek, A W P almaya çalışacak o.
Patlayacak ya, patlayacak. Çıkın bence.
Geri gel, gitme gitme oğlum, silah düşürmeyin amına koyayım. Azıcık kafanız çalışsın. iki bin yüz param var.
A W P alırlar.
A W P alamadı o. Bırakın save'lesin Vandal'ını.
Tamam, güzel.
<laughs> Salak ya.
Güzel.
Yok, ben save'lettim ona.
Bu el ultim var. İstiyorsanız A'ya yardıra yardıra girelim.
Ben bu sefer önden gitmem ya, saçma sapan kafa yiyorum.
Mid'den girelim abi. Mid'den oynayabiliriz bak.
Ha, o da olur.
Tamam. Hadi gel midden gidelim.
Bak ne yapalım biliyor musunuz?
A'dan çok saçma kafa yiyor.
Shift'le.
Berkay sen burada shift kal.
Hı.
B girişte.
Ya ben gene saçma sapan kafa yiyeceğim ama ne ondan bak.
Oo.
Kör. Burada operatör burada oynuyor. Tamam, mid iptal.
Kaçamadım ananı.
Ben burada kaldım.
Ananı sikeyim ya. Biri benimle piklese yüz yirmi vurdum adama. Sağın kırıldı lan. Sağında. Can.
Aldım onu.
Yok o.
Hadi gel gel buraya gel. Orada oynama daha.
Zıplayarak kaç oradan. Hele.
Vuruyorum.
Karanfil kokuyor.
Açılmayalım. Yerini görene kadar beraber çık. Ben bu kapının buradayım. Ses kasıyorum.
Bence sen C T'ye bakma, şeye bak. Şey C T'ye bak aynen. dokuz bin parası var ya, o save'lemez. Gelecek o üstünüze. A F K olabilir mi lan?
Şaka değil.
Abi bir bak.
Pingi sabit değil ama belki base'de falan bekliyorlar. Ya sıfır sekiz adam, siktir edin kaçın amına koyayım. Pusuyordur o sağda solda. Soluna bak Arda.
Ne yapıyor lan?
Baksana.
Valla.
Bu oynamayı bilmiyor ki. Buna boost mu atıyorlar? Bu ne böyle? Bu kendi etrafında dönüyor.
Olabilir ya. Onlar da beş değil midir?
Hı hı.
Aynen beş atıyor
Bekle.
Onlar da beş de onları boostluyor
karşı.
Phantom atsanıza bana.
olabilir.
Gelin aynı taktik.
yirmi iki daha güzel.
B'ye hemen smoke'larımı düşüyorum. Adamlar pozisyon verecekler. Ben hemen kurarım bombayı.
Ben şuraya flash atacağım. Kimse bakmasın. Bak tam burada patlatacağım flash'ı. Buraya bakmayın.
Arkada ses var. Sıkıyor.
Oraya ben ateş de attım. Yakın ha, adamın biri yakın.
Var şurada biri.
Attım oraya ultiyi. Mecbur kaçacaklar. Sağa sola.
Arkaya dikkat.
Ben de.
yüz on bir vurdum Neon'a.
Heaven var.
Heaven'a bakıyorum ben buradan. Arkama alsana sen.
Oha lan, ne biçim taradı beni.
<laughs> O neydi lan Beko?
Güzeldi. İzliyorum ben. Bu adam şey ya gene A F.
Tamam aldık.
A F K bu büyük ihtimalle
A F K diyor.
O zaten biraz oynayamıyor muhtemelen interneti falan.
ya. Bunu şeyden reportlasanız abi, bu bottan.
Olabilir.
Bot mu?
Aduket.
O da üç.
Aduket.
<laughs>
Reportlayalım ya, hazır videodayız. Videoda da görsünler.
Bot kullanımı.
Bot kullanımı. Takımı sabote etme hatta.
Buna, buna net bu arada.
Ondan da report.
Beko ne yapıyorsun?
Ya smoke'larımızı, körlerimizi atacağız.
Bence bir şey diyeyim mi? Bu. Aha.
Birbirimize yardım isteyelim.
Aa,
A, G, G.
Evet. Yalnız Neon o çok vuruşa çok değişikti ya.